Doğru.
<laughs> İddia, hedef, hedefe kilitlenen insanlar hedefe varmak isterler. Onun için o iddianın da gerçekleşmesini arzu ederler. Olmazsa tepki gösterirler, öfke, öfkelenirler. Olup olmayacağını bilmeyen kişiler de merak içinde, devamlı kavga içinde olurlar. Yalnız Türkiye'de değil bu. İşte İngiltere'de neler olduğunu gördük. Danimarka gibi soğuk ülkelerin insanlarındaki o futbol sıcaklığından dolayı olaylar oluyor. Yunanistan'da neler olduğunu gördük A Y K'nın düşmesinden. Yani iddianın olduğu yerde insanlar hedefe kilitleniyor, olmadığı zaman da öfkeleniyor. Bunun da neticeleri oluyor. Yani biraz da anlayışla karşılamak lazım.
Peki şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ve Galatasaray kimi daha şanslı görüyorsunuz?
Eğer ki biz e, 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 haftaya Gençler Birliği'ni geçersek şampiyon biz oluruz. Ben Gençler Birliği'ne kilitlenmiş vaziyetteyim.
Kilit maç Gençler Birliği Ankara deplasmanı.
Ben Ankara deplasmanı Gençler Birliği'ni görüyorum.
Fenerbahçe bu maçı kazanırsa
Biz Gençler Birliği'ni yendiğimiz anda kendimizi şampiyon görüyoruz.
Avrupa'daki başarı, e, rakip Benfica bugüne kadar gelmesi tarihte bir ilkti. Yarı final anlamında. Şimdi Benfica, e, sonrasında da belki Chelsea. Şansı var mı Fenerbahçe'nin?
Avrupa Avrupa Kupası'na hiçbir şekilde, hiçbir zaman böyle bir kolay son dört takım arasında kalamayız. Kolay. Benfica bizden asla ve asla çok büyük bir takım değil. Büyük bir kulüp, bizden büyük kulüp değil. Belki otuz sekiz yıl evvel benim orada olduğum çok büyük yağmurların yağdığı bir gün, hiç unutmam maçı. yedi sıfır mağlup olmuştuk. Ama o Benfica'dan bugünkü Benfica arasında bugünkü Benfica daha kötü. O günkü Benfica Yıldızlar takımıydı. O günkü Fenerbahçe'yle bugünkü Fenerbahçe koyarsan bugünkü Fenerbahçe çok daha iyi. Ondan dolayı bizim Benfica kulübünden bütçemiz, paramız, gelirimiz, taraftarımız özellikle stadımız hepsinden daha önde. Onun için bu Benfica'yı finale giden yolda mutlaka elemeliyiz. Finale kaldıktan sonra tahmin ediyorum ki Chelsea kalır. Basel kalsa keşke. Chelsea son yirmi yılın veyahut da Mourinho'dan sonraki en kötü kadrosuna sahip. Mourinho'dan sonra Chelsea en kötü kadrosuna sahip. Bu Chelsea'yi biz her zaman yenebiliriz. Drogba'lı, çok güçlü, genç Lampard'lı Chelsea biz çeyrek finalde yendik. Ondan dolayı bu, bu Chelsea o zamanki Chelsea'ye göre çok zayıf bir takım. Bizim kadromuz o zamankine göre zayıf değil. Çok iyi bir kadroya sahip, sahibiz. Kuyt gibi inanılmaz bir dinamoya sahibiz. Bu yılın en büyük, birinci günden itibaren söylüyorum. Kuyt inanılmaz bir transfer. Ee, bu takımın buraya gelmesindeki e, pay sahibi olan Başkan Aziz Yıldırım'dan, yönetim kurulu üyelerinden, Aykut'tan ki Aykut'un Aykut'un e, üç Temmuz'dan sonraki e, hareketini birinci günden itibaren söylüyorum. Benim gönlümde yer almış, kalbimde yer almış olan bir kişi olarak söylüyorum.
Her ne kadar yıldığımız pek fazla barışmadıysa da bunu açık ve net söylüyorum. Burada Aykut'un üç Temmuz'dan sonraki hareketleri hep onu söyledim. Kalbimde yer aldı, gönlümde yer aldı. Hepsi başarılı. Bizim kulübümüzde herkes görevini çok iyi yaptı. Ama bu yıl Avrupa Kupası'nı mutlaka alalım. Süper Kupa Galatasaray çok mu lazım? Galatasaray'ın olsun. Ama Avrupa Kupası'nı alalım.
En önemlisi Avrupa Kupası diyorsunuz.
Yani ben ben e, Türkiye Kupası'nı Trabzonspor alsın kim alacaksa. Eskişehir mi alacak? Eskişehir mi? Sivas mı? Kim alacaksa ben Tra ben Trabzonspor alsın derim.
Ligi Galatasaray alsın diyorsunuz.
Ligi de Galatasaray alsın, biz de Avrupa'ya alalım.
Çok teşekkür ederim.
Asla şikayetim olmaz. Yani ligi Galatasaray buyur alsın. Avrupa, e, Türkiye Kupası'nı Ziraat e, e, Trabzonspor alsın.
Trabzonspor alsın.
Biz de Avrupa'ya alalım. Amsterdam'dan kupayla dönelim.
Amsterdam'a gelecek misiniz?
Bakalım inşallah.
Teşekkürler başkanım.